Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Muhterem Müslümanlar, Ramazan ayı kapıya dayandı. Sayılı günler kaldı. Biz Müslümanlar olarak Ramazan ayına hazırlandık mı? Ramazana kavuşmayı kendimize hedef seçtik mi? Allah Azze ve Celle Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Ve Kur'an-ı Kerim bizim yol göstericimiz. Bize yolu göstermekte. Biz Ramazan'a ulaşmaktayız. Lakin kendimizi Kur'an'ın düsturuyla yolumuzu çizdik mi? Kendimiz Kur'an'ın söylediği yolda gitmekte miyiz? Bunları sormalıyız. Çünkü önümüzde Kur'an ayı. Ve bildiğiniz üzere Allah Azze ve Celle Ramazan ayında orucu farz kıldı. Oruç ibadeti de imsak vaktinden güneşin batışına kadar kendimizi yemek yemekten, su içmekten veya başka bir şeyler içmekten kendimizi alıkoymaktır. Yemek yemek ve su içmek aslında helal şeylerdir. Ramazan dışında bunlar helaldir. Lakin öyle şeyler vardır ki Ramazan'da ve Ramazan dışında da haramdır. Mesela faiz gibi. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de faizi zikrederken, faiz hakkındaki günahın ne olduğunu bize bildirirken şöyle buyurmakta. Faiz Allah ve Resulüne savaş açmaktır diyor Allah Azze ve Celle. O kadar şiddetli, o kadar büyük bir tehdit ki bir Müslüman düşünmeli. Eğer faizli bir işlem yapacaksa, faizli bir kredi alacaksa, hatta bir faizli krediyle ev alacaksa bunu düşünmeli. Çünkü Allah Azze ve Celle'ye savaş açılmış, Allah Resulüne savaş açılmış bir şeyle ev alıp o evde oturacak. Bunu Müslüman düşünmeli.
Ve bunu şöyle düşünün. Faizli bir işlem yapmış ve yapmakta olan bir kişi Ramazan'a ulaşmayı diliyor. Ve Ramazan'da Allah Azze ve Celle için oruç tutacak. Allah Azze ve Celle için teravih kılacak. Ve düşünmeli bu kişi. Eğer tutmuş olduğu oruç Allah içinse, kılmış olduğu namaz Allah içinse, o halde ne yüzle o faizli bankaya gitti? Bunu kendine sormalı bir kişi. Ve bu şekilde Ramazan ayına hazırlanmalıyız. Ramazan ayına girmezden önce eğer günahlarımız varsa bunlara bir daha dönmeyecek, dönmeyecek bir şekilde tevbe etmeliyiz. Tevbe edip tertemiz bir şekilde Ramazan'a girmeliyiz ki Allah Azze ve Celle bizim ibadetlerimizi kabul eylesin. Çünkü Allah Azze ve, çünkü Allah Azze ve Celle temizdir ve temizlerden ancak kabul eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktalar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifinde bize Allah'a yaklaşmak için, Allah'a yalvarmak için, Allah'a dua eden bir kişinin halini bize anlatmakta. Ve o kişi Allah Azze ve Celle'ye dua etmek için, Allah Azze ve Celle'ye yakınlaşmak için bir yol sarf ediyor. Yolculuk yapıyor. O kadar çok yolculuk yapmış ki yolculuk esnasından toz toprak olmuş üstü. Saçı karmaş dolaş olmuş ve ulaşmış bir yere. Ve orada Allah Azze ve Celle'ye dua edecek. Ellerini kaldırmış peygamberin ifadesiyle Ya Rab, Ya Rab diye dua ediyormuş. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize onun halini anlatıyor. Diyor ki bu kişiye Allah nasıl icabet etsin? Nasıl duasını kabul etsin? Bunun yediği haram, içtiği haram, giydiği haram. Ve Allah buna nasıl icabet etsin? Evet değerli Müslümanlar, iyi düşünmeliyiz. Allah Azze ve Celle nasıl duamıza icabet etsin? Ramazan'da Allah Azze ve Celle'ye dua edeceğiz. Allah Azze ve Celle için namaz kılacağız. Ama Allah Azze ve Celle için günahlarımızı terk etmemiş mi olacağız? O yüzden Allah Azze ve Celle dualarımızı kabul etmesi için Ramazan ayı girmezden önce dualarımıza, tev- günahlarımıza tevbe edelim. Ve bazı günahlarımız varsa o günahlara tevbe ettikten sonra bir daha dönmeyelim ki tevbe-i nasuh, kabul edilen tevbe olsun.
Ve Allah Azze ve Celle bizim dualarımızı kabul eylesin. Bizler Müslümanlarız. Müslüman diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem feraset sahibidir. Yani uyanıktır, akıllıdır. Ramazan'ın promosyonlarından, Ramazan fırsatından yararlanmak için tertemiz bir şekilde Allah'a ulaşalım. Tertemiz bir şekilde Ramazan'a ulaşalım. O yüzden Ramazan'a şurada sayılı günler kaldı. Bu günleri heba etmeyerekten tevbe edelim. Allah Azze ve Celle inşallah tevbelerimizi, tevbelerimizi kabul eder ve bizler tertemiz bir şekilde Ramazan'a ulaşır. Oruçlarımız kabul olur, kılmış olduğumuz teravih namazları kabul olur, kılmış olduğumuz gece namazları kabul olur. Rabbim bizleri tertemizlerden eylesin. Rabbim cümlemizin günahlarını af eylesin. Rabbim cümlemizi Ramazan'ın bereketinden mahrum olanlardan değil, Ramazan'ın bereketinden yararlananlardan eylesin. Bizleri cennette bir araya ulaştırsın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.